Elazığ'da başlayan yoğun kar yağışının ardından Elazığ'daki kurumlara bağlı karla mücadele ekipleri vatandaşların sorun yaşamaması için çalışmalarını sürdürüyor.
Elazığ'da yoğun kar yağışının ardından Karayolları Bölge Müdürlüğü, Bölge Trafik Ekipleri, Elazığ Belediyesi ekipleri ve İl Özel İdaresi ekipleri herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması adına çalışmalarını sürdürüyor. Kar yağışı kent genelinde aralıklarla devam ederken il dışına çıkacak vatandaşlar kar yağışına hazırlıksız yakalandı. Vatandaşların mağdur olmamaları için gece saatlerinden itibaren çalışan Karayolları Bölge Müdürlüğü ve Trafik Bölge Müdürlüğü ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. Trafik Bölge Müdürlüğü ekipleri kent giriş ve çıkışlarında yola çıkan vatandaşları uyarırken sürücülere zincirsiz yola çıkmamaları gerektiği hatırlatıldı. Elazığ Belediyesi Karla Mücadele ekipleri de tam kadro yoğun mesaide. Yolların ulaşıma açık kalabilmesi için kar küreme ve tuzlama çalışmaları sürüyor. Elazığ Belediyesi'nden yapılan açıklamada tam kadro karla mücadele halindeyiz. Yollarımızı ulaşıma açık tutabilmek için kar küreme ve tuzlama çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz. Mecbur kalmadıkça özel araçlarınızla trafiğe çıkmamanızı önemli rica ediyoruz denildi. Öte yandan Elazığ İl Özel İdaresi Karla Mücadele ekipleri de köy yollarının ulaşıma yeniden açılması adına çalışmalarına devam ediyor.